Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Edgar'ı sekiz yüz ya da yapabilirsek dokuz yüz kupa yapacağız gençler. Aha. Geldi yine. Abi sushi yok mu? Sushi, sushi. Sushi ver bana. Sushi. Abi günlük sushi hediyesi. Ha. Ver bakayım şunu. Şimdi günlük sushi hediyesi. Nerede? Abi günlük sushi hediyesi. Neredeydi lan? Ben nereden alıyordum günlük sushi hediyesini? Sushi. Çok pahalı. Hadi o zaman geçelim. Edgar'ı yap sekiz yüz kupa yapacağız. Yapabilirsek de dokuz yüz. Hadi geçelim gençler oyunu. Samuray saldırısı. Samuray saldırısında bayağı iyiyim. <coughs> Hadi bakalım. Üf, bizim takım çok iyi lan. Onlarınki de iyi. Ben robotları da alacağım. Onlara da almayacağım.
Get away from me!
Geber bakayım. Pusu kurursam Shelly'yi öldürürüm. İkinizi de öldürürsem. Gel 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 gel. Var ya, maçı ben kazandıracağım onlara. Hatta yıldız oyuncu olacağım. Siz göreceksiniz, göreceksiniz oğlum. Göreceksiniz la, internet yok. Ha Shelly, Shelly beni öldürürse işimiz bitti.
Boring.
Ulan var ya, öldüreceğim sizi. Yıldız oyuncu olacağım hatta. Bak görünce şaşıracaksınız yıldız oyuncu bu diye. Edgar'ım lan ben. Benden daha iyi oynayan yok oğlum. Zafer'e on kupa kaldı.
YOLO, woo.
Hop hop. <coughs> Zafer'e üç puan kaldı. Ve biz kazandık. Yıldız oyuncu muyum? Hayır değilim. Bir şey olmaz.
Great, now everyone hates me.
Bakalım. Uh.
Can't believe I have to do this.
Bir dahaki o bir dahaki Aa! Oha!
You can't make me.
Abi bunda hile var ya, duvarın arkasında yapabiliyor. Ya pusu kuracağım. Lan beni nereden görüyorsun?
So lame. Can't believe I have to do this.
Diğer maç çok iyi oynamıştım. Bu maç bunların çok güçlü. Ya bu ne ya? Kaybettik abi, kaybettik. Kaybettik.
Leave me alone.
Lan geber geber. Ulan var ya, nefret ediyorum o karakterden. Adını da unuttum.
Can't believe I have to do this.
Fake ya, fake fake. Ben robotlara dalayım. Lan bunlar benim truck. Kupam onlar bayağı var ya. Bu ne ya abi, var ya. Ağlayacağım ya.
Boring.
Ben bir pusu kurayım.
I'm lagging.
Ulan fake gel lan buraya. Gel. Hepsi o fake'in suçu. <coughs> Hadi bakalım. Cebe takalım. Sağ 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 takım. Şaşapta potta tat tatalım. Kaka pat. Al işte bu ne abi? Karşı takımda Edgar'ın şeyi var. Ee, neydi lan? Ha, süper şarj kostümü de. Bitti işi bitti. İşi bitti. işi bitti. İşi bitti. Gel lan buraya. Hayırdır?
Tryharding.
Keşke peşinden gitmeseymişim. Bak şurada. Hop aga. Boşu boşuna ulti gitti la. Selamun aleyküm. Huh.
This is so lame.
Gelin lan buraya.
Get away from me. So much try hard.
Kaybettik ya, bu ne aga ya.
You can't make me.
Arkadaşlar bu arada bugün iki video gelecek.
Big yikes.
Üf, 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 üf. Kaç.
I'm shook. Boring.
Arkadaşlar bugün ben ben bugün ben ben olsam box'ta robot ayaklanması çekecektim ama vazgeçtim. Edgar'ı sekiz yüz kupa yapacağız. İkinci videoda onu çekeceğim.
Leave me alone.
Hop. Oh, yes.
Whatever. So lame.
Lan vurmuyor, vurmuyor. Edgar tam tersi altı yüz kupaya düşecek. <coughs> Yenildik.
Boring. I low-key want to win this game.
Uf, internet, internet. Yenilgi algılandı.
Leave me alone.
Geber lan. Bak. Gel lan. Koca öküz. Oha.
This is so lame.
Abi birinci olacağız sanki. Ama onlar bize ters köşe yapabilir ha. Kenji, Kenji geber Kenji. Oh, Kenji öldürdü. Kenji. Hiper şarjın geldi ama. Beni asla öldüremezsin baby.
Aga onlar bizden daha önde.
Uh, back on the grind.
Aydır ya. Bizden öndeler. İyi öndeler. Ya abi ters köşe yaptılar bize.
I could do this if I wanted to.
Ver lan. Ver oğlum. Biz geber. Biz, biz sizi ters köşe yaparız aga. Hop Kenji gel buraya. Kenji geber.
Alone.
Lan fırla fırla.
Can't believe I have to do this.
Onlar tam bize. <coughs>
Ew.
Kenji geber lan.
Boring.
Uf. Frank. A F K durma lan.
Ew. I'm shook.
Ya bu nedir aga ya?
Uh, back on the grind.
Lan Kenji nereden çıktı? Kenji nereden çıktı? Hmm.
I could do this if I wanted to.
Kenji ben senin var ya. Lan buraya nasıl geldim? Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim yoksa Edgar'ım beş yüz kupa olacak. Hadi bay bay.